Benim arkadaşlar. Evet, bugün farklı bir giriş yapmak isterim. En uygun girişi böyle buldum. Ne bileyim. Bok gibi bir giriş biliyorum ama üzgünüm. Evet, üzgünüm. Bu arada yaz arkadaşlar, Lupi var ya, Lupi. Bizim Hatice'nin oğlu Lupi. O Robux almış. <laughs> Benim daha bir Robux'um bile yok. Önceden aldığım Robux'ları saymayayım. Ben şu an bu hesapla konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada şu an Roblox'u silin, direkt alt ettim. Atıyormuşum bir de, çok komik ama neyse. Ama Roblox, şimdi bir şey söyleyeceğim. Sakın, şimdi iyiliğiniz için söz söylüyorum. Sakın ama sakın gözünüzün yağını yiyeyim. Hesabınızı e-posta doğrulaması yapmadan hesap kurmayın. Ya da sonradan yapın. Çünkü hesap e-posta doğrulaması yapmazsanız hesabımız gidebiliyor. Benim o Roblox bu yüzden gitti hesabım. Benim de bakın bu hesapta hiçbir şeyim yok ki ben zengin olayım. Baksanıza şuna. <laughs> Belki bassam gidiyorum. Bana ne oldu ya? Bayağı değişmiş, ben bu ara bayağıdır girmiyorum. Burada kapı, benim son günü burası böyle yokuş vardı. Buradan böyle şey oluyordu ama ondan önce bayağı da güncelleme geldi, onu da biliyorum. Ama en son girdiğimde yani o kadar eski değil de, o kadar eski düşünmeyin. Bayağı bir güncelleme aldı. Bir 2-3 tane güncelleme aldı. Hani sonra bütün güncellemelerin sonra bir daha eskisine döndü. Ben orada kaldım artık. Oradan sonra kaç 1500 Niye maymunsun? Sen niye maymun? Masum, masum, masum. Sen katilsin değil mi? Senin katil olduğunu biliyorum. Sen katilsin değil mi? Bizi bıçak çıkardı, gördüm. Allah o mu? Aa, gördüm. Aa. Gelme git, gelme gelme. Allah.
Kaç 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 geliyor mu? Ha, tamam güzel. Aa geldi. Anne! Allah! Oh kaçtım. Dojladım, dojladım. Vallahi dojladım, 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 dojladım. Vallahi dojladım, dojladım, dojladım. Hıh. Hay ben böyle işi. Ay. Neredesin? Hırkız. Katil. Nereden gelecek? Ay geldi. Ay. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ay la le la le ödüm patladı. Altıma sıçtım. Neden bu neredeydi? Brr, dondum. Aa, dondum. Aa. Huu, kahramanmış vay be. Üşüdüm kız, üşüdüm bak, üşüdüm. Enderman niyeti. Ben de adımı Ali Malis niyeti olarak geçtim. Arkadaşlar böyle Discord link aşağıda var arkadaşlar. Aa ben şey yapacağım bir dahakine. Buraya Discord sunumun linkini yazayım. Ben buraya metini yapabiliyor muyum? Bekle hatta yapabiliyorsam şimdi yapayım. Bakıyorum. Metin yapamıyormuşum. Ben onu bir şekilde yaparım. Direkt belki şey yaparım. Yeşil ekran Discord sunucu linkini yazarım. Öyle hallederiz yani. Onlar kolay işler dostlar. Ben 4 mü olmuş? Çok donuyor arkadaşlar ya bu oyunlarda. Benim yaptığım en kötü bir tane yayın vardı ama artık ne kadar kötü yayın olursa olsun oturacağım. Bu ne? Bilgisayarını sen eğer bir kişi saniyesinde oturmayın diyor. Oturacağım. Var mı lan? Otururum sayılır yani. İnşallah sayılır otururum. Oh bak burada kimse gelmemiş. Yerim yerim. Sen gelmeden ben burayı toplarım toplarım ki toplarım ki mis gibi toplarım.
Ne bal kabağım var arkada. Katil kim ki? Ya her şey oluyor ya. Aa. Şakala bak. Alırım, alırım. Vallahi bir aldım. Benim yapacağım şimdi. Ama çok ilerledim. Vurdum. Gitmedi. İzleyeyim bari, ne yapayım. Hadi alırsın dostum. Dostum al o maymundan. Kim kaldı? Bir tane EFG mi kaldı? EFG'deymiş. Ben acıktım ya. Acıktım. Neyse bu video cuma günü yayınlanacak. Bu arada arkadaşlar bir önceki attığım yani salı günü attığım videoda da bahsetmişimdir. Hatta o videoyu da bugün çektim. Yani siz tabi bunu 4 gün sonra mı ne göreceksiniz bu videoyu ama o 4 gün önce attığım salı günkü videoyla bu videoyu aynı günde çekiyorum. Nedenini sormayın. Discord sunucuma katılırsanız daha hızlı haberdar olursunuz. Çünkü daha hızlı haberdar olabilirsiniz işte. Event. Event'te ne var dostum? Oyun çok kasıyor. 40 tane bulmuşum. Ya yemin olsun yaz. Ya, abi niye her gün aynı şeyi yapıyorlar? Çok komiktim değil mi? Şu an iğrenmiş olabilirsiniz. İğrendiyseniz sorry. Sorry my father. Baba ne? Ben şimdi bunu korkutacağım böyle. <coughs> Konuşmayacağım. Katil mi var? Bir kız katil yaklaşıyor. O katil! Kim kimi öldürdü? Kim kime dumduma kim kime? O katil dışarıda. Katil kim? Katil kim oğlum? Ha gördüm katili. Geliyorum bekle.
Ay, ödüm patladı lan. Bir git Allah aşkına. Oo, burada bayağı artmış. Sen AFK misin kral? Sen AFK misin? Ben şöyle toparlayayım. Buraları. Hop. Hop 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 hop. Şimdi şu parayı kesimleri dolduralım. Haydi son. Haydi son 3 tane daha alırsam tamam. Sen misin? Tamam. Bak orada, orada, orada. Orada o. Nerede? Neredesin? Gel küçük küçük. Pardon, mikrofonu tükürdüm. Bak sen şimdi orada pustusun değil mi? Değilmiş. Pusta mısın? Burada değilsin. Hayır, gel geçtim. Hayır! Aa, ananı. Neyse, en azından dolu geldim. O da bir şeydir. Ay ben niye bu kadar korktum ya? Şımarmaya mı başladım acaba? Birazcık 11 dakika olmuş. Hazır öldüm. Bitireyim bari. Evet arkadaşlar, ama videom ben sizleri bu tarzda like istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Discord sunucumun linki her zaman gibi aşağıda var arkadaşlar. Discord sunucumda arkadaşlar daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız videolardan aşağıdaki linkten gelebilirsiniz ve sakın siz yine de gelmeyi unutmayın. Neyse, görüşürüz. Bye bye.